Arkadaşlar, bu videoda Rus bayrak gemisi Moskva'nın neden ve nasıl battığını, neden kendini savunamadığını inceleyeceğiz. Arkadaşlar, şimdi düz dünyacı arkadaşları üzmek gibi olmasın ama arkadaşlar, dünya yuvarlak. Dünyanın yuvarlak olması, modern füzelerin birçoğu alçaktan uçtuğu için ki bu bazen 10 metre, 15 metre, 20 metre gibi mesafeler oluyor. Sizin radar sinyallerinizin füzeye çarpıp geri radarınıza ve sisteminize düşmesini önlüyor. Yani siz füzeyi çok yaklaşana ve iş işten geçene kadar fark edemeyebiliyorsunuz ki bunu aynı şekilde Rusların savaşın başında yaptığı güdümlü seyir füzesi saldırılarında da görebilirsiniz. Füze neredeyse elinizi uzatsanız ulaşabileceğiniz mesafeden geçiyordu. Ki bu modern füzelerin bir yeteneği. Alçaktan uçtukları için tepeler, dünyanın eğimli olması, ağaçlar, binalar gibi şeyler füzeyi tespit etmenizi zorlaştıran faktörler. Ve dünya yuvarlak olduğu için denizde bunu fark etmek iş işten geçene kadar oldukça zor oluyor. Modern füzelerin böyle bir artısı, savunanlar için de böyle bir eksisi var. Arkadaşlar, ikinci ve üçüncü başlığı bir arada değerlendirmek istiyorum. Rakibin hafife alınması ve çoklu saldırı etmenleri. Arkadaşlar, şimdi Ukrayna savaş öncesinde, daha doğrusu hep savaştaydı. Yani Donbas işgal edildikten sonra, Kırım işgal edildikten sonra hepsi Ukrayna Rusya ile küçük çapta bir savaşın içindeydi. Bu savaş boyunca Amerikalılar, Avrupalılar, yani Türkler, yani biz Ukrayna'ya teknik açıdan çok destek verdik. Ukrayna cidden modern silahlara sahip oldu ve kendi ürettiği silahlara sahip oldu ve daha fazla da modern silah satın aldı. Şimdi burada Rusların büyük ihtimalle Ukrayna'nın gemi savar kabiliyetinin olmadığını düşündükleri için rakibi hafife aldıkları gözüküyor. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar, bayrak gemileri, uçak gemileri, amiral gemileri, yani donanmanın önemli gemileri tek başına dolaşmaz arkadaşlar. Yani Amerika'da bunu görebilirsiniz, Çin'de bunu görebilirsiniz. Arkadaşlar, bunlar görev gücü halinde dolaşırlar. Yani sivil dönemde, savaşın olmadığı dönemde bile bunlar bir görev gücü halinde dolaşırlar. Destroyer, korvet, denizaltı koruması eşliğinde, hatta varsa uçak koruması eşliğinde dolaşırlar. Helikopter keşfi eşliğinde dolaşırlar. AVAX uçağı koruması eşliğinde dolaşırlar. Erken uyarı uçağı dronlar eşliğinde dolaşırlar. Yani bunlar önemli gemilerdir, pahalı gemilerdir ve tek başlarına ne kadar güçlü olursa olsun dolaşmazlar. Şimdi burada bakıyorsunuz arkadaşlar, Moskva vurulduğunda tek başına. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? Bazı Rus denizcileri Türk gemileri kurtarmış. Türk balıkçı gemileri kurtarmış. Yani çevrede gemiden kaçan, atlayan askerleri kurtaracak bile bir Rus gemisi yokmuş. Daha sonra olay yerine gelmişler. Birinci olay Moskova'nın tek başına dolaşması ve hani rakibin gemi savar tehdidini hiçe sayarak büyük ihtimalle menzil içinde dolaşıyor olması. İkinci olay da arkadaşlar, tek başına dolaşmasında ne var? Hani zaten güçlü bir gemi, S-300'leri var vesaire diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var.
Geminin belli bir miktarda hedefe kilitlenme kabiliyeti var. Her kilitlendiği hedefi başarıyla imha edebilecek diye bir durum yok. Onun dışında kilitlendiğin hedeflere füze göndersen, yani anti füze füzeleri göndersen bile bunların onları vuracağına %100 bir garanti yok. Olay işte nokta savunma denilen minigunların veya makineli tüfeklerin, uçak savarların savunmasına kalacağı durumlar var. Bu Körfez Savaşı'nda Amerika'da yaşadı bunu. Yani bazı füzelere ne kadar anti füze atsanız bile onlar bir şekilde kurtulup üzerinize gelmeye devam ediyor ve iş artık makineli tüfeklere, makineli toplara kalıyor. Böyle bir durumda da geminin her tarafında makineli top yok. Her açısını gören noktalarda makineli top yok ki havadan da taciz etmişler gemiyi bayraktarlarla ve diğer İHA'larla. Gemi hangi birine cevap verecek? Etrafında başka gemilerin ona destek çıkıyor olması, ateş desteği sağlıyor olması lazım onun üzerine gelen füzelere karşı. Ama Ruslar gemiyi tek başına bırakmışlar, ölüme göndermişler gibi bir durum var. Yine burada Rus ordusunun beceriksizliği ortaya çıkıyor. Yani Ruslar cidden Ukrayna Savaşı'na değil, herhangi bir savaşa hiçbir şekilde hazırlıklı değillermiş. Yani ne deniz doktrini uygulayabildiler, ne hava doktrini, ne kara doktrini uygulayabildiler. Ve düşmanı da çok büyük hafife aldılar ve bunun bedelini de ödediler yani. Bu işin özeti bu arkadaşlar.